Hay Day Malzeme Deposu kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Onur. Gördüğünüz gibi karşımda ödül al diyor. Hemen şuradan arkadaşlar ödülümüzü alalım. Evet, şöyle al dediğimde evet başarıyla alındı dedi arkadaşlar hediye çekimiz. Bu arada bu hediye çekinden arkadaşlar hepinize veremiyoruz çünkü mail adreslerinize geliyor. Yani mail adreslerinizi kontrol ettiğinizde büyük ihtimal gelmiştir ama zor geliyor. Ben bir tane mailimde buldum. Yani düşünün, bende 8-10 tane mail var arkadaşlar ama bir tanesine gelmiş, oradan kendime aldım. Eğer fazladan bulursam da aranızdan birkaç kişi hediye ederim abi. Şöyle bir şemsiye, yani çok da güzel bir olay değil ama yani işinize yarar mı bilmiyorum. Evet, şimdi arkadaşlar yeniliklere bakalım. Şurada bir gemimiz varmış. Gemiyi bir gönderebilirsem göndereyim diyeceğim de marulum yoktur. Ama marulum varmış, tamam. Gönder abi. Şuradan yardım iste. Bunu da yardım isteyelim, bunları da. Şöyle yardımlarımızı isteyelim. Yenilik neler gelmiş, bir yeniliklerimize bakalım abi. Evet, özelleştirme gelmiş. Oo, bahçe festivali diyor. Ne diyor? Etkinlikte ne varmış burada? Aletler maletler satış yapabiliyormuşuz arkadaşlar. Ama şunlara bakmak istiyorum. Mor çok güzel gözüküyor. Bir dakika gel bakayım kardeş. Abi çatı şu şekilde gözüküyormuş. 30 elmas istiyor. Elmasımız yok. Şurası böyle. Bu da böyle. Aşırı bir ultra şey yok ama görüntü olarak çok tarz gözüküyor ya. Şuna bakalım. Arabaya bakalım. Araba falan çok tarz. Abi bu ne? Oğlum çok hoşuma gitti bunlar. Şöyle bir bakayım abi. Evet. He. Ya tezgah o kadar güzel değil ama fena değil. Hoşuma gitti. Şimdi 20 elmas buradan gidiyor. 20 de buradan 40. Bayağı bir elmas alacağız biz şimdi. Ben bir elmas alayım o zaman arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir paket gelmiş. Şurada göstereyim sizlere. Bakın 189'a güçlendirici paketi ve üzerinde de arkadaşlar 250 elmas var. Ondan alacağım. Yan taraftakini de alabilirsiniz siz ama ben şu 250 elmaslık şu an bana yetiyor. Onu alacağım abi. Bu arada arkadaşlar içerik üreticisi kodu olarak Okan kodunu kullanabilirsiniz. Yani Okan'ı kullanırsanız size bir ekstra bir şey olmuyor ama kardeşimize faydalı oluyor. Evet, ödeme başarılı ve şurada gördüğünüz gibi güçlendirme paketi geldi. 20 tane de fazladan elmas geldi arkadaşlar. Şimdi hemen bunları alalım şöyle. Evet, elmas sayımıza bakıyorum neler gelmiş güçlendirme olarak. Bayağı bir şey geldi ama yani onlara da bir bakalım arkadaşlar. 2 dakika şuraya bakalım. Evet, örnek güçlendirilmesi gelmiş. Balık gelmiş. Üzerine arkadaşlar şöyle işte bazı şeyler gelmiş. %50 gelmiş, çok iyi. Tekrardan bir tane gemi gelmiş. Diğerleri böyleydi herhalde. Tamam, şuraya kadar benim zaten. Gemiyi belki bilmiyorum. Şu kaç tane aldık biz toplamda? 7 tane 8 tane miydi? 8 tane güçlendirici şey paket gelmiş ama hangileri <laughs> gelmiş bilmiyorum. Şurada benim Aa bir dakika. Oha 5 tane güç. Oha evet. Tamam arkadaşlar şurası sanırım.
Trene kadar mıydı? Trenin yanındakine kadardı galiba benim ya da bilmiyorum. 5 tane zaten bu güçlendirici yıldız gelmiş arkadaşlar. %50 XP gelmiş. 5 tane çok iyi. 5x yazıyor gördüğünüz gibi 6, 7, 8 aynen. Şu 3 tane arkadaşlar gemi vardı diye hatırlıyorum. Şuradan şurası çok iyi gelmiş bence paket olarak. Yani şanslıyım. Şu %50'den 5 tane gelmesi mükemmel bir olay. Yani güzel bir şekilde almışız abi. Şimdi gelin şurayı bir yapalım. Benim eskisi bunlar arkadaşlar. Şu şekilde yapmıştık daha önce gelenlerden. Arabam şu şekildeydi. Bir de evde böyleydi arkadaşlar. Hadi gelin şimdi bunları değiştirelim. Şuradan arabamızı şöyle değişik bir olay yapacağız. Dur, önce evimizi inşa edelim ya. Şöyle şöyle şöyle. Hemen inşa et diyorum. Şuranın da şöyle fotoğrafını bir almak istiyorum. Hemen inşa edelim. Evet şöyle yapılıyor. Okus pokus. Abi kaliteli duruyor ama değil mi ya? Biraz böyle korku teması ama yani çok böyle ileride sağlam bir şekil yapılabilir. Şimdi gelin arabamızı değiştirelim. Şöyle arabayı da komple değiştireceğim arkadaşlar. Şuranın da şöyle bir fotoğrafını almak istiyorum. İnşa et diyelim. Hemen arabaya da bakalım. Hop. Arabada bu şekilde gözüküyormuş arkadaşlar. Örümcekli örümcekli oldu. Tam eve uyumlu oldu. Sırada burası var. Kuşlardan bir kurtulalım. Şöyle özelleştirelim arkadaşlar. Tabii altınlarımız da gidiyor ama yapacak bir şey yok. Yani onda bir çare yok arkadaşlar. Hemen inşa et diyeceğiz. Yanlış yere fotoğraf almışım. Ya fark etmiyor ama şurayı da şöyle bir alalım abi. Hemen inşa et diyoruz. Elmaslar elmaslar gitti. Hop. Bakalım. Abi güzel durdu gene ya. Yani o kadar şey değil ama iyi. Yani en azından şu temaya uygun bir şekilde oldu. Tabii etrafı da temaya uygun yaparsanız çok daha güzel olur ama şimdilik evimiz böyle oldu. Burası şey işte satış dükkanı. Arabamız böyle oldu arkadaşlar. Evde ev güzel durdu bence. Morlu morlu falan değişik bir şey oldu. <laughs> Güzel yani, alır. Alır, severiz severiz. Şimdi arkadaşlar yeni görevler gelmiş. Bizden soya fasulye yap diyor. Soya fasulye ekmemişiz tabii ki. Ona bakacağım ben. Pamuk ekmiştim ben. Allah'tan akşam onu kullandık. Ektiydik abi. Teknemiz ne alemde? Tekneye güzel çiftlik, güzel çiftlik. Teşekkür ediyoruz güzel çiftliğe. Şunlardan erişteli makarna ben aslında burada yapmışım ama birkaç tane daha yapalım. Onlar da ne olur ne olmaz abi. Onları da halledelim. Bir tane de ben yapıştırayım şuradan. Bir tane de buluruz herhalde. Şimdi şurayı ben ne yapacaktım ya? Ben <laughs> niye buraya girdim şu anda? Ha, ben pamuk alacaktım arkadaşlar. Pamuğu şöyle başta diyelim. Başlamadan olmaz. Şuradan şöyle pamuğu bir alalım. Heh, pamuğun yerine koyabiliriz. Güzel. En azından soya fasulyeli pamuk yerine şundan vardır diye düşünüyorum. Soya fasulyemizi pamuğun yerine şuraya ekelim arkadaşlar. Düşük olanları ekmiyorum genelde. Saati yüksek olanları şöyle hepsini ben ekmiştim. Yani uzun süreli olacak şeyleri ekmiştik. Tamam. Şimdi onu hallettik.
Ahududu 8 tane ahududum olabilir mi? Olabilir tabii ki, neden olmasın. Şöyle başla diyelim abi. Ahududu, ahududu. Şöyle hop. Bir tane daha mı almamız lazım? Ver abi. Şurada komple toparlayalım da şöyle tekrardan çıksın buralar. Tamamdır. Ahududumuzu hallettik. 12 tane yumurta. Yumurtam olmayabilir çünkü dün akşam ben topladıydım onları. Yumurtamız yok. O yüzden yumurta yemi de yaptırmıştık. Şöyle yumurtalarımızı şimdilik bunlar büyüsün de büyüsün, yumurtlasınlar. Tamam. Şundan olması gerekiyor. 4 tane olabilir mi? 3 tane var. Bunun üretim süresi kaç saat? 25 dakika. O bizden kaç saat istiyor? 3 saat istiyor. Tamam. Bal peteği vardır diye düşünüyorum. Tamam, bal peteğini alalım. Pastırmamız da umarım vardır. Aa, bu şekerden çizgili şeker. Şuraya üretmişim olmam lazım. Tamam, üretmişim abi, ver. Şunu ver bana. Tamam. Bundan olmayabilir mi? Bundan yoktur ya. Ondan üretmeyelim. Tamam, onu 5 dakika zaten 5 dakikada üretiliyor arkadaşlar. Ben de onu atalım. 10 tane pastırma biraz riskli. Aa, yapmışım akşamdan. Çok güzel. Tamam, bunu da başlayalım arkadaşlar. Pastırma görevi olduğu için genelde bunları aç bırakmıyorum. Şöyle gene yemleyelim bunları da. Aha, hayaletler geldi. <laughs> Evet, pastırma hayaleti buradan çıkıyor. O ne verdi lan bize? Balta verdi galiba oradan. Bir şeyler verdi ama olsun. Tamam, bunu da hallettik abi. 12 tane yumurta halledeceğiz. Bunu halledeceğiz. 2 tane elbise yaptırmış olabilirim. Aynen. 2 tane elbise çünkü zaten elbise yaptırıyoruz arkadaşlar. Dün akşamdan onları da halletmişim. 2 tane olmuş. Çok güzel. Yani görevler bitti. Şunu başla diyeceğiz. Şuradan alacağız. Şöyle 3 tane, bir tane de kumaş atacağız arkadaşlar buraya. Onu da hızlı bir şekilde hallederiz. Zaten 2 saatte 2 saat süresinde bu görevleri de bitirmiş oldum. Gel bakayım hayalet. Yani buradaki görevler çok basit. Bunları gözünüzde büyütmeyin arkadaşlar. Şuraya kadar hızlı bir şekilde gelmiş olduk. Dükkana bakalım. Evet, dükkanda ben sitede gösterdiğim şeyleri gösteriyor arkadaşlar. Burada fiyatlar sizde farklıdır. Ona göre alırsınız. Burada şeyler var işte. Bunlar, bunlar, bunlar var. Şunlardan bir tane alabiliyor muyum ben? Alamıyorum. <laughs> Olsun. Şöyle bir teklifler var. 29 elmasa şöyle bir teklif varmış arkadaşlar. Ne veriyor? Bir bakalım. Daha hızlı gelen tekneler. Tekne sandıklarını doldur 4 yıldız. Ha, çok çok önemli değil benim için. Zaten onlar var. Tekliflerden zaten bakayım şöyle. Tamamdır. Şapka veren teklif var. Ücretsiz teklif varmış. Tamam, onu da aldık. Bu arada arkadaşlar bende gördüğünüz gibi 2800 tane şapka birikti. 2800 şapkayı nasıl biriktirdik? Onu da anlatayım sizlere arkadaşlar. Şimdi ben burayı 5 dakikaya düşürdüm ya. Şuraya bir yıldız vererek 5 dakikaya düşürdüm. Artı 2 tane de yer açtım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben buradan aynı anda şunlardan direkt üretebiliyorum. Mesela şöyle atıyorum atıyorum. 15-20 dakikada hepsi üretiliyor. 4 tane birden üretiyorum. Bu ürettiklerimi de arkadaşlar şunlara çeviriyorum mesela. Bunlara çevirdikten sonra beklemiyorum. Yani şimdi diyelim burada benim teknem bunlardan istiyor ya. Ben bunu beklemiyorum arkadaşlar. Şuradan bir reklam verelim diyeceğim de üzerimdeki her şey satılmış. Ben burayı beklemiyorum. Ben ne yapıyorum? Şuradan gidiyorum abi. Mesela bakın burada ünlem işaretleri olan adamlar var. Ünlem işareti var. Gemisinde bundan mı istiyor bak. Gördün mü? Gemisinde bundan istiyor. Ver. 15 tane hop aldım oradan bakın. 15 şapka geldi. Ben bu şekilde ürünler üretiyorum. Devamlı üretiyorum. Yani beklemiyorum. Yani kendime gelecek de vereceğim de edeceğim de öyle bekleme yapmıyorum arkadaşlar. Ama üretimleri de o şekilde hallediyorum. Reklamları görün abi. Reklamlardan ben o şekilde 2000 tane topladım. Adamların görevlerini yaparken size daha az veriyor. Orası ayrı. Yani mesela siz gönderim sağlarken 40 tane falan gönderim sağlıyor ama adama verince 15 mi veriyor, 25 mi veriyor? Öyle bir şey olması gerekiyor. Yani biraz düşük fiyatlı ama olsun. <laughs> Düşük maliyetli ama çok fazla üretim yapabildiğimiz için onlar da çok fazla koymuyor arkadaşlar. Şuradan kalası alayım ya. Benim kalas görevi vardı bugün. Bakayım ona da bir. Onu da bir halletmem lazım arkadaşlar. Kalas lazımdı bana. Aynen. Allah'tan doğru seçim almışız. Şurayı halledip bugün de burayı halledebilirsem halledeceğim. Bant gerekiyor, kalas gerekiyor. Bunu da bir hallederiz. Şimdi bunu da anlattığıma göre başka şimdi şuradan şey alacağız. Bir dakika. Bu arada tasarımı tekrar göstereyim. Tasarım şu an böyle beklemede. Diğer ürünleri de aldıktan sonra arkadaşlar buralara ekleme yapacağız. Tasarımın şekli şu an için böyle ama değişecek. Yani şu an değişecek. Şimdi gelin bizim şuradan alışveriş yapalım. Buradan bunu aldım ama bir tane daha alınabilir mi? Alınabilir arkadaşlar. Şu an gerek var mı yok mu bilmiyorum. Şunlardan mesela alınabilir. Şu an gerek var mı yok mu onu da bilmiyorum. Şimdi gelin buradan bantlarımızı alalım. 2 tane bant alacağız. Kalas alacağız. Ve arkadaşlar civata alacağız. Şunları da alalım. Yani bunun ahşap levhadır, vidadır, bunları da alalım. Ya bunlar zaten bulunuyor ama olsun. Şu aralar çok fazla bulamıyorum. O yüzden bunları harcayalım. Sorun değil bunlar. Yani ufak tefek şeyler arkadaşlar. Şimdi 5, 5, 10 tokmak var. Şu an için onları almayacağım. Onlara daha sonra alırız. Şu an beklemede. Burada 800'e bulmaca parçası var ve 1040 arkadaşlar iki tane genişletme izni var. Ben bu genişletme izinlerini alacağım tabii ki 1040 vererek. Ve 800'ten arkadaşlar bu parçadan alacağım.
Ve Tom'u da alalım. Yani bunları alışveriş yapmak için sizi bekledim açıkçası. Altın var. Altına gerek yok şu an için. Şimdi buradaki ürünleri almak için zaten 3 günümüz var arkadaşlar. Yani bir günde 2 günde zaten 2000-3000 yaptıysak 3 günde zaten tekrardan bunları toparlarız diye düşünüyorum. Zaten bunları almak basit olacak benim için. Yani sizler de uğraşarak alabilirsiniz. 100 tane de şu altın harcadık mı? 8700 altın ver, ver gitsin. Şurayı komple almış olduk arkadaşlar. Tamamdır. Burayı da böyle 2000'de 2800'de harcadık arkadaşlar. Sizler de harcama yapabilirsiniz böyle. Şimdi gelin şunu dolduralım biz. Yani şunu bir doldurmamız gerekiyor da. Üzerimde o kadar ürün var ki yerim yok herhalde. Bakayım ne kadar yerim var. 2540, 2550. Yani yer yok. Onlara ürün almaya yer yok. Nasıl bir şey yapacağız? Ona bir ayar çekmemiz lazım. Şunları bir iptal edelim. Bu aralar çok fazla ürün üretmediğim için genelde kamyon <laughs> teslimatları boş geçiyor arkadaşlar. Yani seviye yükselemiyoruz fazla. Şimdi tekneyi göndermemiz lazım. Tekne. Aa, ben bundan 10 tane almışım ya. <laughs> Az önceki tezgahtan almıştık değil mi ondan? Tam işime yarayanı bulmuşuz. 40 tane de buradan geldi arkadaşlar. Tekne yaptığınızda da ürünler geliyor. Şimdi balıkçılık kısmına bakalım. Balıklarımız olmuş mu? Şunlar olmuş abi. Buradakileri de alalım şöyle. Hop. Burayı komple alabiliyoruz. Burada da arkadaşlar ben burayı çok fazla açtığım için istediğim kadar ürün üretebiliyorum. Şöyle 3 tane bundan atalım. Geri kalanına da ördek atalım arkadaşlar. Şunları tekrardan alalım. Balık <laughs> niye aldıysak bilmiyorum. Şöyle alalım abi. Gel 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 gel, sen de gel, sen de gel. Tamamdır. Buraya tekrardan bunları attık. Şuradaki ağlarımızı da toparlayalım. Tekrardan bu yeşil bende ne kadar? 405 kaç? 700'dü arkadaşlar. Şimdi de mavi çoğalmaya başlamış. Bu yeşil bende 700'dü, devamlı ürün ürettim ve <laughs> bayağı bir düşürmüşüz. O da iyi oldu. Şunları da şöyle atalım. Şöyle yapıştıralım abi. Ne var burada? Ördeklerimiz var. Ördekler hızlı oluşuyor. Sanki ördekler balıklardan şeylerden daha hızlı oluşuyor gibi geliyor bana. Şuradan bir tane daha ördek attım mı gemicilik kısmına tamamdır. Tamamdır. Geç geri abi. Şimdi şurası bir şey gelmiş burada. Ha, şemsiye. Aa, şemsiye buna ekleniyor muymuş? Şemsiye buraya eklendi. Bu arada bizim bir şey yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Onu ben yapamadım. Yani şu ürünü nereden bulacağım bilmiyorum. Katalogda bir yerde bir tanesinde bir eksikliğimiz vardı. 9 olan nerede acaba?
Orası neredeydi? 5'e 9 şu muydu koleksiyon? Ha, şurasıydı galiba. Burada arkadaşlar şu hayalet tiyatrosu dükkan tekliflerine gelecek demiş. Ha, daha gelmedim bu acaba? Geldi mi bilmiyorum ama şu hayalet tiyatrosunu alırsak 100 elmas verecek. Yani koleksiyona bir eksik olarak bu var. Bunu bulabilirsem 100 elmasımız olacak. Bilmiyorum sizler dükkanda var mıydı? Aldınız mı almadınız mı? Onu da bir yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdi gelin şuradan bir tane sosisli sandviç. <laughs> Gelsin abi, dondurmalı sosis. Başka ne vardı? Ne veriyorum? Bu ne ya? Çok saçma bir şey bence. Neyse onu da aldık. Ücretsiz çevirmeyi de bir çevirelim. Hemen şöyle çeviriyoruz. Umarım aynı şeyden gelmez çünkü sevmedim o şeyi. Ver bakayım. Tamam olur olur. Olur olur. O kardeşim olur. Tamam güzel. Şimdi şurada ödüllerimiz var. Bunları alalım. Bu güzel, iyi. <laughs> O olur. Mor çok iyi olur. Balta olmaz, işime yaramaz. Kazık olur. Başka da vermeyeceğim zaten. Şimdi arkadaşlar şurada bir tane ürünümüz lazım bizim. 15 dakikası var. Tamam o çıkacak. 30 dakikası var. 2 saat var. Okey. Şunlara baksanıza çatır çutur oluyor. Ağıl dolu mu? Evet, bizim bu ağıl olayını halletmemiz lazım. Çünkü bunu yükseltmemiz gerekiyor arkadaşlar. Benim buradaki ürünleri bulmam gerekiyor da. Buradaki ürünleri bulunca yetecek mi o da var. Şimdi biraz... Aa, burada şeyler çıkmış. Gelin lan buraya. Ha, bu arada arkadaşlar şunun hayaletleri çarkı çevirince çıkıyormuş. Onun da bilgisini vereyim. Çark çevirdikten sonra çıkıyor. Bir şekilde onu da bulabilirsiniz. Şimdi dükkana ürün koymamız lazım abi. 90 tane kazığım var ama yani onları şu an için koymak istemiyorum. Şu ürünlerden koyalım. Şundan 30 tane her türlü koy gitsin ya. Şunlardan koyalım. 35 tane çiçeğimiz var. Bunu koyalım. Bundan koyalım. Şu an için süt lazım değil, koyalım. Başka. Şundan koyalım. Bundan. Dükkana birilerinin bakması gerekiyor. Dükkana, dükkana, dükkana. Dükkana, dükkana. Şimdi başka ne alacağız abi, buraya koyacağız? İnek yemi koysak. İnek yemi koyalım şimdilik ya. Şu an için inekleri üretiriz. Bir 80-90 tane ürün koymam lazım arkadaşlar. Sanki koyduk ya. Pastırmaları görüyorsunuz, koymuyorum. Bazı şeyleri koymuyorum. Şundan biraz daha koyalım. Elmalı şeyi var. Yani 80-90'dan çok fazla ürün koyduk zaten buraya. Yeterli arkadaşlar. Şu ürünleri arkadaşlar gelir birazdan alırlar. Şimdi benim ürün bulmam lazım. Onları oraya koyduk ama bizim için bant, çivi, civata. Civatayı biraz arkadaşlardan istemem gerekecek.
Çünkü günlük limitim yetmeyecek arkadaşlar. Arkadaşlar da varsa fazladan civata 6 tane istemem gerekiyor. Daha sonra geri kalanını şimdi yan hesaplarda bulabilirsem, çünkü çok az var. Bir şekilde tamamlamaya çalışacağız ama civata gerekli. Allah'ım tıklayamadım. <laughs> Civata buraya gel. Neredesin? Gel. Şu civatayı bir alalım. Nereye gitti o civata? 13-14. Şöyle iste, ardından bir tane daha hızlı bir şekilde istemem lazım. Bazen arkadaşlar o kadar hızlı tamamlıyor ki ikinci isteyemiyorum diğerleri almadan. Umarım öyle bir şeyle karşılaşmam şu anda da. Tamam, hemen şunu da hop isteyelim, tamam. Evet, Rabia'yı da şöyle gönderelim onu. Şimdi diğer ürünleri bakalım. Bize bant her türlü lazım. Evet, şimdi arkadaşlar ürünleri bulmaya gidelim. Yani ürünler hepsini parça parça. Yani bir tane hesapta tabii ki bulamıyorsunuz. Parça parça biriktirdiğimiz için hemen gidelim abi, tek tek bütün hesaplara ekledim. <laughs> Üçlü beşli üçlü beşli ekledik arkadaşlar. Mesela bu hesapta şöyle gördüğünüz gibi Kalas civata var. Onu aldık. Hemen şuradan diğer hesaba gidelim. Pamukçuya gidelim. Pamukçuda mesela ürünümüz yokmuş. Şuradan şeker kamışına gidelim. 3 2 tane arkadaşlar civata varmış. Onu aldık. Şöyle aşağı doğru gidelim. Soya fasulye hesabımıza gideceğiz. Soyada mesela 6 tane bundan var. 3 tane bundan var. Diğer hesaba geçelim. Mesela burada 4 tane kalas. 4 bundan 3 bant var. <laughs> Yani o kadar şey ki arkadaşlar. Yani parça parça ki anlatamam yani. Görüyorsunuz zaten. Şunları da hemen şöyle alalım. Burada da 3 2 bundan var. Başka diğer hesapta da vardır. Onları da alalım. Şöyle 9 5 bundan var. Sanırım bitti bütün hesaplarda. Hayaletler var ama şu an için hayalete gerek yok. Zaten sınırın üstüne çıktım ben. Şimdi bir bakalım neler yapmışız. Evet, 42 ondan yapmışız. 58 ondan, 41 ondan. Ya daha bir ton eksiğim var. Bütün hesaplara baktım. Olanlar bunlar yani arkadaşlar. Son olarak bir hesaba daha bakacağım. Evet, son olarak da arkadaşlar bir tane hesapta 5 tane kalas buldum. Hemen onu da alalım. Başka da kalmadı zaten. Geri kalanını bir şekilde arkadaşlar müsaitse onlardan isteyeceğiz. Şöyle 5 tane kalasımızı da aldıktan sonra şöyle bakalım şimdi. Evet, 63'e tamamlamışız kalası. Güzel. 20'şer tane onlardan bulmamız gerekiyor arkadaşlar. 40, 50, 60 diyelim. Yani hatta 20'den fazla bulmamız gerekiyor ama Bende limit ne kadar oldu? 57. Yani limiti bugün tamamlayana kadar bulacağız. Daha sonra arkadaşlar tarla yapacağım ben. Tarladan kalanlarla da burayı tamamlayacağız. Sanırım videoda bunu yapamayacağız. Öyle anlaşılıyor. Yani bulabildiğim kadar buldum ama geri kalanını bulamıyorum. <laughs> Biz de böyleyiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani bir şekilde ilerlemeye çalışıyoruz. Makinelerin üzerlerindekileri bıraktım şu an için, beklemede onlar. Çünkü şu görevler geldiğinde arkadaşlar biliyorsunuz onları halletmemiz gerekiyor. Şurada hayaletler varmış. Gelin bakayım siz buraya. Bu hayaletleri de halletmiş olduk. Şuradaki zaten bu da hayalet yakalıyor. Evet arkadaşlar, başka anlatabileceğim bir şey var mı şu an için? Şu an için başka anlatacağım bir şey yok. Şunları yaptık. Biraz şeylerden bahsettik. İşte şunları anlattım. Nasıl kazanacağınızdan bahsettim. Vesaire vesaire arkadaşlar. Evet, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu arada bir dakika, son olarak şunu da gösterelim. Şunlar bir şeyler istiyordu. Bir tane adam gitsin gelsin bakalım. Ablacığım soyayı bırak be. Bunlardan da arkadaşlar sanırım bazı ürünler satabileceğiz. Bir gidip gelsinler diyeceğim de bunlar da uzun sürer ya, neyse. Yani şuradan zaten siz anlıyorsunuz arkadaşlar. Bahçe satışı, ürünler satabiliyorsunuz. Şu dekor ürünlerinden falan satabiliyorsunuz. Dekorlarınızı şu anda bahçe satışından çevirebiliyorsunuz. Mesela 100 tane biz şey almıştık ya. 100 tane şu zımbırtılardan almıştık ya. Ağaçtır, odur budur. 100 tane almıştık. Onları arkadaşlar bunları da satabilirsiniz. Şunlardan mesela 25, 25, 25 bunları falan filan şunları. Bunları satabiliyorsunuz. 100 tane kaplumbağayı satın abi. Bugün öyle bir şeyler <laughs> yapabilirsiniz. Evet, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.